T V M ekranlarından her şeyi konuşalım'a hepiniz hoş geldiniz. Şaşırmayın, evet, cumartesi ve pazar günleri de sizlerle oluyoruz. Güzel bir hafta sonu geçireceğiz. Günaydınlar Sacit Aslan, Erol Köse,
Günaydın, günaydın.
Günaydınlar, günaydınlar.
günaydın.
Ee, bizden önceki filmi biz de izleyerek güne başladık.
Soluksuz izledik.
Savaş filmi Sacit abi seviyor ama biz de bir baktık kaldık. Oradaki ölen askerlere e, üzüldük, komutanlarına kızdık ama askerlik de öyle bir şey işte. Ölüm kalım.
İlk bu filmi seyrettiğimde on bir yaşındaydım.
on bir yaşındaydı. Vay be.
altmış dört senesinde seyrettim.
üç sene geçmiş demek ya.
Sacit abiye öyle bir hayranım ki ben bana sorsalar işte şuradan ne zaman mezun oldum hatırlayamıyorum tarihleri ve bütün tarihleri
<laughs> Bu seyrettiği filmi hatırlıyor.
Vallahi billahi.
günü gününe hatırlıyor. Bravo ya, harika.
Evet.
Gerçekten hayranlık duyuyorum Sacit abi.
Gelelim Türkiye tarihine. <laughs> Evet, Türkiye tarihine.
Evet.
Ee, Türkiye'de önemli tabii ülkemizde siyasi gelişmeler oluyor. Avrupa Parlamentosu ile gerilimler oluyor. Ekonomide çeşitli gerilimler oluyor. Hükümetin kendi içinde iç gerilimleri oluyor. Muhalefette gerilimler oluyor. Herkes gerilirken bugün sizden ricam şöyle çayınızı kahvenizi alın. Hani biz gerilsek de bir şey olmuyor madem. Şöyle biraz e, anti gergin dakikalar geçirelim.
Birkaç saat.
Saat on ikiye kadar yayınımızda hem haftanın kolajını, özetini, tartışmalarını yapacağız. Neler oldu, neler bitti, hem yeni yeni haberlerimiz olacak. Şöyle bir rahatlayalım. Yani biz gerilsek de bir şey olmuyor, farkındasınız.
Evet, o zaman haberlerimiz çok fazla. İlkiyle başlayalım. Ee, Aslı Enver Hadis'i kıskanmadığını söylemiş. Görelim. Hızlı bir giriş yaptık.
Evet, bu şehir efsaneleri hep var ama o dönem yakın tanığı olduğum bir süreç. Çünkü Uzanlarla beraber iş yapmışlığım var. Ee, ve Özlem Uzan bildiğiniz gibi Televole'de Can Tanrıyar'ın sunucusuydu Show T V'de. Sonra Hakan Uzan Yeşim Salkım'dan boşandıktan sonra böyle bir e, psikolojik bir e, kötü bir döneme girdi ve tekrar evlenmek istedi. E, bir e, bir cenazede, bir cenaze evinde Özlem Uzan'la tanışmışlar. Ondan sonra ve e, iki hafta içinde de evlendiler. E, sonra e, oğulları oldu. Oğulları da e, Muhammed Ata Kemal Uzan oldu.
Oo.
Muhammed Ata, üç ismi var. Ee, evet.
Edson Arantes do Nascimento.
Yani hem dinsel hem Atatürk temalı bir e, isim koydular.
Sacramento.
Ama e, maalesef çocukları daha küçükken e, bir yaşına varmadan Uzan olayları oldu T M S F. Onlar da ailecek gitmek zorunda kaldılar. Özlem Uzan'ı aslında çok bağlayan bir şey yoktu. Eşinin peşinden gitti. Bir iki e, şirkette imzası vardı. Yani bir suça karışmış bir durumu yoktu. Bir suç da varsa ortada onu da net bilmiyorum.
O da eşin yanına gitti ama demek ki yıllar yıprattı ve döndü. Vatanını özledi belki. Aradan on üç yıl geçti. on üç yıl. iki bin üç, iki bin on altı, on üç yıl geçti.
Az buz bir süre değil.
on üç yıldır yoktu. Ben duyumlar alıyordum. Miami'de görenler olduğunu duymuştum. Hatta bana Acun Ilıcalı söylemişti, Özlem Miami'de görmüşler diye. Ondan sonra değişik Ürdün'de kaldılar deniyor bir dönem. Tabii bunlar ispat edilecek şeyler değil. Onun bunun duyumları, internet dedikoduları geldi ve teslim oldu. İfadesi alındıktan sonra da zaten serbest bırakıldı ve boşanma davası açacağım demiş. Tabii e, gelişmeler devam edecektir. Ben de fırsatını bulursam nasıl ulaşacağımı da bilmiyorum ama Özlem'i bir sevdiğim bir kızdır. Görüp iki sohbet etmek isterim. Aradan yıllar geçti nihayetinde. Oğullarının da kibresiyim. Ondan sonra <laughs> çok tontiş bir çocuktu.
Ya. Ya.
İkisi de mavi gözlü. Hakan Uzan'da, Özlem Uzan'da. Mavi gözlü ve çok şeker bir çocuktu.
Çocuk da var.
Bakalım zaman neler gösterecek. Ee, diğer haberlerimize de bakarsak e, Defne Joy olayı enteresan.
Dilan Çıtak ya, Defne Joy.
Defne Joy e, birden bir gece kulübünden çıktı. Bir arkadaşın evinde, Kerem Altan'ın evinde e, vefat etti, fenalaştı.
Göster.
Ve sonra dava bitti. Tekrar ama o dava sürecinde FETÖ'cüler, e, hakimler ilgilendi denilerek tekrar e, yargılanacak. Çünkü Kemal, e, şeyin Kerem'in abileri de FETÖ'den tutuklandı. E, abileri mi oluyor, babası mı oluyor bir tanesi?
Kardeşi.
Kardeşi. Ondan sonra bakalım, enteresan bir dava.
Yeni gelen deliller ilk mahkemenin kararını etkileyecek nitelikte delillerse tekrardan
Demek ki.
Tabii ki Türk Ceza Kanunu'ndaki amir hüküm öyle.
yargılama olur. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Bakalım neler gösterecek.
Dün burada bir teşekkür etmek istiyorum Ömer Özgüner'e, Star T V'nin genel müdürüne. O e, ağzından çıkanı kulağa duymayan ve Mustafa Kemal Atatürk için e, anıt kabır diye bir kere e, onu da tam telaffuz edemiyor. Abuk sabuk konuşan o kadını Star ekranlarından e, gönderdiği için kendisine binlerce defa teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz kendi adımıza.
Evet, ben de burada sanırım birazcık haklı çıktım. Dedim ki Ömer'in haberi olduğunu düşünmüyorum dedim Ömer Bey'in.
Orada haklı çıkan sen değilsin, benim.
Niye?
Ben söyledim. Sen dedin ya e,
Haberi yoktur bir genel müdürün dedim.
e, ben de ben de sana dedim ki
Bu oraya giren figüranlarla uğraşamaz.
Dolaylı yollardan girer.
haber, haberi en son olacak adamdır. Çünkü zaten kadın bu videoyu Periskop'ta paylaşmış, Periskop'ta çekmiş, paylaşmış ve e, kendi e, sosyal medya hesabından e, ha, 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 yo yo ha, hani adam yani Ömer Özgüner'in şöyle bir ha, ha, ha öyle dedin ama yani hı,
Evet, bütün hakları Sacit Aslan'a verdik madalyalı rapor. <laughs> Abi bir genel müdür oradaki yarışmacıları bilemez dedim ben. Ya o yüzden bil, ama dedim şu anda bu yayından sonra öğrenmeme olasılığı yok. Mühim olan bundan sonraki davranıştır. O da gereğini yaptı.
o da zaten hemen dün Defterini dürmüş.
Evet.
Biz de kendi adımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Umarım her şey e, bu şekilde doğrultuda sonuçlanır. Evet, Mersin'de yeni evlenen bir çiftin gelin arabası şaşkınlık yarattı. Neden? Görelim.
Vay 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 vay.
Evet.
Sinan Özen efendi bir çocuk zannederdik ama bu iddia bunlar tabii. Ee, Seda Sayan'ın sevgilisi demiş ki onu ben kendime okuyacağım. Ee, Azeri bir şarkıdır. Sibel Can'ın dün e, ortaya çıkan emek hırsızlığından sonra bu da doğruysa Sinan Özen'e de yazıklar olsun, sevdiğimiz ve efendi bildiğimiz biridir ama belki de ona da birileri sattı belki.
Alihan
Tabii yargı ortaya çıkaracaktır. Şimdi diyelim ben bir şarkıcıyım, sen bana getiriyorsun. Diyorsun ki benim, ben bilemem ki Azeri biri.
Tabii güzelse söylerim.
Ondan sonra paranı veriyorum, alıyorum ama sonra biri çıkıyor diyor ki ama o Azerilerindi. İşte böyle şeyler oluyor.
Bunlar çok sıkıntılı işler.
Ondan sonra dünyada dünyada da oldu. Adele Ahmet Kaya'nın şarkısını kullandı. Kendi bestem diye. O dava ne oldu onu da bilmiyorum.
Adem.
Ahmet Kaya'nın eşini bir Gülten Hanım'ı bir arayıp soracağım onu. Ondan sonra bu arada şu anda canlı yayındayız sayın izleyicilerimiz. Yeni açanlar olabilir televizyonları. Hafta sonları on buçuk ile on iki arasındayız. Canlı canlı şu anda önünüzdeyiz. Te, e, gazeteyi açtığımda Ebru Gündeş, Ebru Gündeş haberi var. Ebru Gündeş demiş ki bu yalıda kaçak katlar falan filan çıktı ya tadilat. Ya benim suçum yok, Reza yaptı demiş. Onun, ama ev onun üstüne.
Hmm.
Ondan sonra bir de e, bir futbolcuyla olan ilişkisiyle ilgili tedbir kararı aldırmış. Zaten o karar var diye ona da çok devam edemeyeceğiz. Ama e, Banu Alkan'la ilgili haberler var. Banu Alkan demiş ki ne Demet Akalın ne Hande, star benim kardeşim. Ondan sonra e, ve Tarkan da demiş ki, Tarkan demiş vallahi tüp bebek falan yapmıyoruz, zamanı gelince yaparız demiş. E, Posta enteresan e, deneyler yapıyor. Bir tane Posta e, gazetecisi e, bir, bir saatte on beş erkekle flört testine katılmış.
Kim kim? Gazeteci miymiş o?
Ondan sonra evet, gazeteci biriyle beraber, yani bu bir araştırma yazı gazetesi. Biliyorsun onlar şey yapıyorlar genelde, e, köpük köpük seviyorlar, köpükler, flörtler falan.
Sosyal şey.
Enteresan bir gazete ama orada sanırım yönetim kurulunda Haydar Dümen de var.
Ay
Onun tedavi metotları için incelemeler yapıyor olabilirler.
onun köşesi duruyor değil mi hala?
Evet, dur.
Köşesi olur mu ya, sayfası var adamın ya.
Sayfa ya, sayfa.
Sayfası işte adam.
Vallahi Dümen'e Haydar Dümen geçince iş zor oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. O Haydar Dümen'e gelen sorulara Allah aşkına inanıyor musun sen birilerini gönderdiğine?
Ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Türkiye'de neler gördüm biliyor musun?
He.
Neler, neyi gördüm onu anlatayım.
Dalga geçmek için soruyor.
Şimdi orada cinsel sorular soruyorlar ya adam abi. Ben Hacettepe Tıp Fakültesi'nde daha öğrenciyken internüm, staj yapıyorum. Bir adam geldi. Elinde bir kanlı çarşaf saklamış, bir e, köy muhitinden geliyor, Ankara'nın köylerinden biri. Diyor ki ben diyor on yedi sene önce gerdeğe girdim. Arkadaşlarım bana dedi ki seni kandırdı karın. Ve o çarşaftan tahlil bekliyor.
Vay.
on yedi yıl sonra. Yani bu gözler bunları da gördü. Şimdi iki seçeneğimiz vardı.
Yani hiçbir şey şaşırmıyoruz.
Oradaki oradaki profesöre sorduk. Dedik ne yapacağız? Dedik e, profesör dedi ki evladım dedi, biz dedi insan sağlığı için yemin etmiş insanlarız ama insanların hayatını da kurtarmamız lazım. Biz dedi bu adama dersek ki ya on yedi sene sonra böyle şeyler anlaşmaz, gider kadını öldürür. Siz dedi alın, evet inceledik eşinize aitmiş deyin, konu kapansın dedi. Bazen böyle mübah tatlı yalanlar oluyor tıpta. Çünkü o bir tarafta kadını gidip öldürecek.
Aman aman olsun yok boş.
Kimseye tabii ki bunu önermiyoruz da yaşadığım bir hadiseydi bu da geçmişte yıllar önce, otuz yıl önce.
Of, ama şimdi bunu da söyledik, millet güvenmeyecek.
Artık yani bunlarla uğraşanlar zaten güvense ne olur, güvenmese.
Eskiden. Doğru.
Evet, sırada ne var Ferhan?
Sırada e, Diyarbakır'da Aleyna Tilki'ye bir suikast girişimi düzenlenmişti.
Evet, evet bu haftanın incelemelerine bakıyoruz.
Şimdi
Bu hafta dikkat çeken haberlere geçelim şimdi. Evet.
evet o olayın gelişmelerini göreceğiz ve Erol Köse Sacit Aslan yorumlayacak.
Bu genelde Osmanlı'da şeyler, cellatlar dilsiz seçilirlermiş sonradan anlatamasınlar,
Konuşmasınlar diye.
Evet.
konuşmasınlar diye. Öyle bir e, departman var yani, cellat departmanı.
Ya her şeyi inceleyip sık dokumuşlar ya.
Her şey.
Ama burada e, da, biliyorsunuz şaka değil, dava açıldı. Geçen de söyledim. Bir vatandaş gitti, savcılığa dilekçe verdi. Kanuni Sultan Süleyman yargılansın, oğlunu öldürdü diye. Ondan sonra ve bu e, gıyabında mevlüt okutuldu Şehzade Mustafa'nın vesaire. Ama burada da gerçeği söyleyelim, ben de Kanuni'ye bayağı bir ayar oldum yani burada.
Düşün tabii, ta, tabii tarihi buradan öğrenirseniz normal o, olacağı bu. Yani o, o kadar güzel öğretmişler ki tarihi bize. E, yani o H on beşli on beşliyi ağlayacağımız yerde göbek atıyoruz.
Abi tarihi ben biliyorum. Tarih şimdi ama tarihi bilmekle bunlar tarihi zaten biliyoruz da bilince başka,
Ya işte biliyoruz yani, yani,
Yani
görünce başka.
yani neyi görüyorsun sen yani bunu bunu görüyorsun, hakikat mi zannediyorsun yani?
dizide dizide.
Niye bu hakikat değil mi?
Ya bu hakikat de yani o, o an dün mü oldu yani ya o yani dizinin oynandığı an mı oluyor bu?
Öldürtmemiş mi oğlu? Hayır canım. Bak dinlemediniz siz ne dediğimi.
Yani öyle.
Bir şeyi bilmek başka, bildiğini ekranda görmek başka. Şimdi biliyoruz, bunu biliyoruz tarihte biliyoruz, okuduk.
Daha çok etkileniyor insan.
Ben yani takdirnameyle geçtim Sacit abi naçizane.
Evet.
Tarihi de biliyorum ama görünce de başka. Görünce de görmenin yarattığı başka bir efekt var. Şimdi gazeteyle televizyonun farkı gibi. Gazeteyi görüyorsun, adamın röportajını canlı görüyorsun. O başka bir şey oluyor. Onun gibi ve burada Kanuni'ye tabii ki Sacit abi de diyor ki o yılların gelenekleri ve şey, şekli oydu.
Abi bu, bu iş, bu olayların hepsi beş yüz sene evvel olmuş. beş yüz sene evvelki bir devlet idaresinin şartlarını, o günkü sosyal yapıyı, o günkü e, ekonomik yapıyı falan, yani o günkü yaşamı iki bin on altı yılı penceresinden bakarak zaten anlamamız, yani onu hak vermemiz falan mümkün değil.
Doğru.
O tarihte yaşamış olsaydık, o tarihte belki kimse üzülmedi buna.
Evet, biz de bu tarihte ben de diyorum ki devletin bekası için yere batsın bekası, çocuğumu öldüreceğim de devlet baki kalacak.
Yani ama işte o günkü, bak şimdi bu böyle, bugünkü,
O, o devlet falan düşündüğünden değil abi.
İhanet ettin diyor.
Kendi iktidarının korktuğu için yani. Devleti düşündüğünü hiç düşünmüyorum ben.
ama o korku bütün şehzadelerde var.
Korkmuş olabilir mi?
Yani e, mesela e, dün böyle bir on dakika kadar baktım.
Hı hı.
Dördüncü Murat'ın kardeşleri olan başka, yani hem aynı anneden olanlar var, hem de başka annelerden olanlar var. Şimdi bunların hepsi şehzade, hepsi aynı statüde ama en büyükleri bir ön planda.
İlk. Hı hı.
Yani Kanuni'den sonra ya ondan evvelki ya o silsile-i meratip devam ediyor, ediyor. Her, hep şey, aynı şey devam ediyor zaten. Yani oradaki iktidarda o günkü padişahlığın ya işte o iktidarın vermiş olduğu bir e, padişaha vermiş olduğu bir avantaj bu ve o, ve bunun fetvasını Şeyhülislam'dan alıyorlar kardeşim. Yani ana, baba, ka, e, kardeş kim ki sadaret makamına göz dikiyor, bunun katli vaciptir fetvasını Şeyhülislam veriyor ya. Ya böyle bir durum var ortada.
Doğru.
Bunu bugünkü şartlarda baktığımızda biz, yani bana da çok anormal geliyor. Yani batsın öyle iktidar ya, ne diyeceğim, insan aynı anneden babadan veya başka annesinden babasından anneden olan baba,
Evladına.
Kardeşler birbirini öldürecek.
kardeş gider de boğdurur mu kardeşini ya göz göre göre?
Baba oğlu öldürecek. Çok tabii.
Kızar, konuşmaz, siler, benden selamı sabaha kesler ama imkanları onun hayatını alabilecek güçte bir imkan dahi olsa buna vicdan el vermez ya.
Öldürtmek ayrı.
Sonra bu işi yaptıktan sonra hayatının sonuna kadar bu vicdan azabı sana karabasan gibi yanında duruyor ya.
Ki dizide de öyle oldu.
Şimdi esas benim üzüldüğüm başka bir haber gelecek. Biz burada çok değer verdik bu insanlara, oynadılar. Meğersem ki set aralarında bununla dalga geçiyorlarmış. Dalga geçiyorlarmış.
Evet, şimdi görüntülerimiz gelecek. Aras Bulut İynemli. Kısa bir skeç yapıyorlar aralarında.
Bu, bu o, Şehzade Mustafa'nın ölüm sahnesini tiye alıyorlar ve Halit Ergenç de katılıyor bu e, tarihi duruma.
Görelim o görüntülerimizi. Evet, üstünde konuşalım. Evet.
Herkes <laughs> bir villa şoku yaşıyor. Ebru Gündeş ikiz yalısına tadilat yapmış, araya asansör koydurmuş. Vallahi ben yapmadım hakim bey, kocam yaptı. O da Daltonlarla beraber Amerika'da hapiste demiş. <laughs> Ondan sonra e, Şahan Gökbakar da demiş ki vallahi demiş ben yapmadım, Recep İvedik yaptı demiş. O da başka bir villa olayı.
Sezen Aksu'da haberim yok demiş.
Ya, ha, Sezen Aksu iki aylık kirayı ödememiş, benim haberim yok. O, o muhasebeci yok mu?
Muhasebeci yap.
Ondan sonra acelenle bekle Firuze demiş.
Ay Allah diyorlar.
Yani diyen diyene anladığım kadarıyla bu fazla mal mülk sahibi olmak da insanı yoruyor abi.
<laughs> Evet. Bu Bülent Ersoy'un hikayesi ne affedersin? Ben de bunu dün de gördüm bunu.
Bülent Ersoy o gün karnabahar yemiş.
Çok şeker.
Biraz da üstünüze afiyet.
Ya hakikaten ciddi mi yoksa ya?
Tabii ciddi bu canım. Yandakiler gülüşüyorlar, görmedin mi?
Ya bu ne ya, birinci Cihan Harbi'nde su soğutmalı Z B P'nin makinalı tüfeği vardı, ona benziyor ya.
Ya, ya insanlık hali canım, ne olacak? Ee, aman Sacit Bey ağzından yel alsın demiş. O da yel aldı gitti olmuş. Tabii onun hoşgörüsüne sığınarak yayınlıyorum.
Ya yok ya, ben inanmıyorum, bu montajdır ya, ben inanmıyorum
Yok
Ya bilir.
böyle bir şeye.
montaj değil, o yayında oldu da.
Ama montaj olsa kaldırtır. Bülent Ersoy'un bir de Tarzan gibi aa da var.
E onu göremedik ya.
Onu da ilerleyen dakikalarda görürüz.
Of!
Sırada ne var sen esas onu söyle.
Sırada ikinci şans filminin galası yapılmış, nasıl görüntülere ev sahipliği etmiş görelim.
Şimdi Hülya Avşar magazincilere geri zekalısın diyor.
Oh!
Ee, Cem Yılmaz diyor ki ulan gidin kendinize bir sigortalı iş bulun diyor. Şimdi taraflar kendine göre haklı. Ee, çünkü magazinciler en son Kenan Doğulu'ya e, karınız tüp bebek başladınız mı?
Evet, sapıttılar biraz.
Ne zaman? Yani neredeyse dün e, cinsel ilişki kurdunuz mu diye soracaklar. O anlama gelecek cümleler kuruyorlar. Yani artık şiraze çıkmış. Peki nedeni ne? Nedeni şu. E, bu medya kuruluşlarında sigortasız çoğu. İşte normalde pazarda çalışacak çocuklar, kusura bakmasınlar, iyileri tenzih ediyorum, ayırıyorum.
Bazıları.
O iyilerin zaten kendilerine müdürlükler buldular, daha güçlü yerler buldular ama sokak muhabirleri çoluk çocuğun elinde. Hani çoluk çocuğun elinde, onlar da dünyadan haberleri yok. İlk sordukları sivri sorular zaten mahsus provoke ediyorlar ki onu terslesin, bu görüntüler ortaya çıksın.
Tabii canım.
Yani bu kavgayı istiyorlar. Eskiden öyle bir şey yoktu. Eskiden çünkü zaten televizyon yoktu. Belki de daha büyük gümbürtüler de kopuyordu gazetecilerle ama gazetelere yansımıyordu.
Yok yok hayır. Hiç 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 öyle şöyle bir şey yok. Koptu falan yok.
Belki de daha mesafeliydiler.
Böyle bir sorular da sorulamıyor. Sorun, böyle soru sorulmaz zaten ya.
Hülya Avşar demiş ya, neden aynı soruları soruyorsunuz? Onlar da soruyu değiştirmek istemişler ama biraz yanlış olmuş. Ama Hülya Avşar sever böyle soruları.
Ama Hülya Avşar da gerçek soruları sorunca o da işine gelmiyor. Peki Sacit abi dün demin konuştuk, tekrar sorayım. Muhteşem Yüzyıl reytinglerde yerle bir mi?
Vallahi bak işte baksın ya, reytingleri kötü.
Ya kötü.
Evet, evet.
Evet, totalde
İki
Ee, şey bu tarz benim
on beşinci mi on altıncı mı ne? Abi, o doksan yedinci, doksan beş,
doksan
doksan yedinci.
evet doksan yedi o, doksan dokuz başka bir yer var.
doksan yedi.
İşte totalde iki nokta elli bir hatırladığım kadarıyla, biraz
doksan dokuz bir magazin programı.
Yani seyircilerimize ilgilendiren kısmı izlenmemiş.
önce baktım. Ya iki nokta
Çok kötü, çok.
Seyircilerimiz detaylarla izliyor.
elli bir ne demek abi ya, ve dün
Seyircimiz onu anlamaz ne işe yaradığını.
İlk
Yani
hafta sonu,
yüzde ucundan
izlenmemiş.
yani dün, dün cuma günleri final yapmıyor mu bunlar?
değmişler.
Bugün de mi var onlardan?
Evet, evet.
Yok.
Hayır, dündü final.
Dün, e, düşün final günü e,
Ki cuma günleri televizyonda seyredilecek ne bir dizi var ne bir...
Kerimcan'dan umutları vardı bir de dün. Kerimcan vardı, ablan star bebeğim.
ya abicim yani
Gördük starları.
şimdi bunlar böyle söylüyorum yani, böyle bir gelip geçen ve anlık konuşmalarla falan
Em
Espri bitti, fıkra gibi.
espri bitiyor.
Emrah'ın dizisi vardı galiba.
Yani onlar tamam ama bir, oturup böyle iki saat, üç saatlik yayında yani ne söyleyecek ne konuşacak.
Valla Olay dedim.
Efendim?
Olay.
Ha.
Sıradaki olay dedim.
Ha.
Evet, sıradaki olay çok ciddi bir olay.
Olay.
Bülent Ersoy'un mirasını kim alacak, kime
Ha, ona gelsen. Allah uzun ömür versin.
Ha, bu değiştirdi ama değil mi mirasının yerini?
bırakılacak?
Evet evet değiştirdi.
Mehmetçik Vakfı'ydı, şimdi Diyanet'e bak.
Dur bakalım. Bakalım dinleyelim.
Bakalım neresiymiş ki? <laughs> Buyurun.
Evet, İbrahim Tatlıses'in kızı, Allah bağışlasın, boşandı eşinden.
Bağışlasın. Elif Ada.
Ona son bir sürpriz, güzellik, hayatına enerji oldu. Ama program bitti.
Oldu ve <laughs>
Yarın yine haftanın kolajı var. on buçuk on iki arası sabah, on buçuk on iki arası burada haftanın kolajı.
evet, hafta içi olduğu gibi hafta sonları da sizlerle olmaya devam ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. İyi bir hafta sonu geçirin inşallah. Yarın saat on buçukta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.